Merhaba arkadaşlar. Dün konuştuğumuz sepet örgüsünün tekniğini veriyorum. Yine kağıtlarımızı bildiğiniz kurallarda katladıktan sonra yerleştiriyoruz. Yerleştirirken dikkat edeceğimiz şey dış kenarına az katlı geliyor. Yerleştirirken ikinci kuralımızda kapalı yönü açıkta kalacak kare olarak. Açık kısmı burada örgüye devam edeceğiz. Bu yerleştirdikten sonra çeviriyoruz. Buradan yine bir katlanmış kağıdımızı alıyoruz. Yönüne bakıyoruz. Yön mutlaka çoklu yukarı bakacak şekilde yerleştiriyorum. Buradan yerleştirdikten sonra karşı taraftan karşılıyorum. Karşılıyorum ve gördüğünüz gibi tam bir sepet örgüsü kıvamına geldi. Dört, diğer kağıdımızı da yerleştirelim. Yine aynı şekilde yönüne bakıyorum. Yönünden yine yerleştiriyoruz. Bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sepet örgümüz devam ediyor. Ben burada zaman kaybı olmasın diye ördüm. Devam ediyorum. Şimdi nereden geçireceğiz? Buradan geçireceğiz ve böyle geçireceğiz. Devam edecek.